Arkadaşlar herkese selamlar. Gördüğünüz gibi Ford Puma Gen E ile birlikteyiz. İlk dünya lansmanına gitmiştik. Romanya'da Ford'un aldığı bir fabrika var. Hatta çok fazla Türk mühendis arkadaş çalışıyor. Ben İstanbul'a gelince otomobili çekmek istedim ve İstanbul'a geldi. Şimdi de buradaki menzil testimize tabi tutacağız. Otomobili alacağız. Normal bir kullanıcı ne yapıyorsa onu yapacağız aslında. Yani hem şehir içinde hem biraz otobanda çok fazla dikkat etmeden kullanacağız ve kaç kilometre yapıyor bu videonun sonunda hep birlikte göreceğiz. Araç bilgisayarı bir sıfırlamak için OK'ye basılı tutun dedi. Sıfırlanıyor. Evet, gördüğünüz üzere her şey sıfırlandı. Yola çıkıyoruz. Fabrika verisinin altındayız. Bu güzel bir şey. Karşıya da geçtik ettik. Kuzey Otobanı kullanımımız da oldu bu süre zarfında mesela. Yarın da olacak. Ama bence 11-12'lerde bitireceğiz gibi görünüyor. 400'lere yaklaşmaya çalışacağım. Bakalım ne olacak. %0'a kadar deneyeceğim şansımı. %5'teyiz arkadaşlar. Gergin dakikalar başladı. Arabada geçirdiğimiz süre de 12 saat 36 dakika olmuş. Dibini sıyıracağım, öyle söyleyeyim. %1'deyiz. 5 kilometreydi. 4'e düştü şimdi. Şarj istasyonuna tam 4 kilometre var. Böyle konuşayım, unutayım şu andaki stresi. Yetişemezsek çünkü şarj istasyonunda sıkıntı.